Tutuklanarak görevden alınan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin kendisine yönelik açıklamalarını değerlendirdi. İmamoğlu, Bahçeli'nin açıklamalarını önemli bulduğunu söyledi. Devlet Bahçeli, İmamoğlu için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni saran hırsızlık, rüşvet ve yolsuzluk iddialarından dolayı Silivri cezaevinde bulunan zanlı Ekrem İmamoğlu ile ilgili mahkeme sürecinin ivedilikle görüşülüp karara bağlanması gerekmektedir. Tanık ifadeleri, sarih ve sahici delillerle birlikte diğer sair bilgi, belge ve bulguların dava dosyasına eksiksiz ilavesinin yapılması suretiyle kovuşturma etapları tamamlanmalı. Şayet zanlı Ekrem İmamoğlu suçsuzsa beraati, değilse tecziyesi maşeri vicdana muvafık halde mutlaka ve olabilecek en kısa sürede temin edilmelidir açıklamasını yaptı. Evet, cezaevinden yaptığı açıklamadaysa bir mağduriyet dili dikkat çekiyor. Müşterek vicdan ve milletin iradesi vurguları meseleyi kişisel olmaktan çıkarıp toplumsal bir direniş sembolüne dönüştürme stratejisi taşıyor. Sahur vakti yapılan operasyon vurgusuysa hem zamanlamasıyla dramatik hem de mesaj güçlü ve yüksek bir detay. Bu olay sadece bir yargı süreci değil, aynı zamanda Türkiye'de siyasetin, hukukun ve halk iradesinin sınandığı bir stres testi haline gelmiş durumda. Aynı zamanda tarihsel ve toplumsal bir zeminde karşılık buluyor. Hoşça kalın.